Ayrılmıyorsa daha çok hasrete yanacak ömrüm. Bu can bu bedenden ayrılmıyorsa daha çok acıyla yanacak ömrüm.
Bravo. Esra abla. Esra abla.
Sen bir tane de Yıldız Tilbe söylersin bence.
Yıldız Tilbe hastasıyım zaten.
Ya.
Esra abla renk sesi
Yıldız Tilbe gibi değil mi? Hadi bir Yıldız Tilbe söyle, ben de paravanı açayım.
Her gün biraz daha aşkı yitiriyor. Yüzündeki gök kuşağının aldı rengi. Sabahlara yakın sessiz gelişlerin, hırsız gibi kararsız kararı. Yatağındasın 40 yıllık yabancı, vazgeçtim direnişim. Seni sevmeyi ağır ödüyorum, vazgeçtim yana yana. Seni sevmeyi ağır ödüyorum.
Vazgeçtim yana yana, seni sevmeyi ağır ölüyorum. Vazgeçtim yana yana, seni sevmeyi ağır ölüyorum. Vazgeç yüreğimden, düşlerimden, yaralıyım bir yerimden. Ben değilim seviştiğin, affedemem. Beni affet, gidiyorum uzaklara, sensizliğe kahretsin, yapamıyorum. Kaçtıkça sana geri dönüyorum. Kahretsin, yapamıyorum. Seni sevmeyi Ödüyorum.
Alkışlar Meleğe vallahi.
Tekrar merhaba.
Gökhan şarkının etkisiyle sarıldı bir anda.
Şarkı için çok çok teşekkür ederim. Canlı odaya geçebilir miyiz?
Gidemezsiniz.
O zaman buradan kaçarız.
<laughs> Alkışlarla uğurluyorum canlı odaya. Buyurun.
Buyurun.
Ocağı yakacağım, suyunu sıkacağım, sen yeri ağrırken seni kapatacağım, kınını anacağım, çatlasın el alem.
Eney! Eney! Emrah'cığım kavga edemezsin. O yanlış söyledi. Eney! Bir saniye ya. <laughs> Ay, ben nerede yanlış yaptım diye. Koray ve Tuğçe'nin hatırlatması geliyor. Çünkü bir sürpriz gelişme var. Önce Tuğçe geliyor alkışlarla. Sonra da hatırlatmayı izleyelim.
Koray, ben senin kendi kararın olduğunu düşünmüyorum. Ailem seni hareketli bulmuş dedin. Biz arkada kahve içtik ve her şey olumluydu. Annemle görüşeceğim dedi, onun düşüncelerini almak için. Sonra annesiyle konuştu. Annesi işte hareketli kız ama beğendim gibi bir şey söylemiş. Yani annesinin dediğine baktı.
Annesi senin için fazla hareketli dedi.
Evet, evet. Kaçırdım.
Bacak bacak üzerine atman, mini etekli olman şu anki kararın olumsuz olmasına sebep oluyor.
Evet.
Koray.
Esra Hanım doğrudur. Yanımda nasıl davranacağını bilsin. Oturup kalkmasını bilen bir insan diye devamlı kriterlerini belirttim.
Bir ağzını bir hareket yaptı. Giderken de o hareketini yakaladım. Çok ciddi bulmadım ben öyle bir hareketi de.
O benim sürekli ağız hareketim zaten. O bir şeyden kasıtlı değil yani.
Böyle.
Bir şey oldu. Sen dedi evet çok hareketli gördüm dedi. Ben dedim ki sen dedim senin sessizliğinin yanında daha sessiz birini mi arıyorsun dedim. Evet dedi bana.
İstersen bana dön, kararı kimin verdiğini bir anla istersen. Yani gözlerime bakaraktan ben sana söyleyeyim kimin karar verdiğini.
Hayır biz...
Yani bu tamamıyla benim kararım olan bir şey.
Ağlarım için, sana yaptıklarım için hiç affetmedim kendimi. İnan bana hala sızın içimde, ağlarım düşündükçe hiç affetmedim kendimi.
Merhaba Esra.
Önce kendini nasıl hissediyorsun?
Yine heyecanlıyım ama ben locada oturdum. Orada heyecanım hani yok. Burada oluyor yani Kore'ye karşı, o yüzden. Ben özür dilemek için geldim. Ben telefon görüşmesi yapmıştım talibimle bir tane. Ben hani odaklanamıyorum. O yüzden hani o gün ben de izledim videoyu tekrardan da biraz tabii benim böyle haksız oldum. O yüzden onun için yani çok da toparlayamıyorum.
O kadar heyecanlısın.
Aynen.
Elinde de çiçekler var. Ya bu manzaraya çok alışkın değiliz.
Ya ben papatya istedim hani çünkü hem çok bilmiyorum ya benim ifade edebileceğim çok saf bir çiçek, doğal bir şey o yüzden.
Sen bu özürü kimden diliyorsun?
Koray'dan. İyi misin?
Git ne söylemek istiyorsan söyle ona.
Özür dilerim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Koray.
Hala oturuyor. Ay ne kadar şeysin sen. İnsan bir.
Tuğçe'nin gerçekten bu erdemli davranışından dolayı kendisinden çok teşekkür ediyorum. Yaptığı hatayı da eminim farkındadır.
Evet.
Yani ben kendisini affediyorum. Ben de eğer kendi kalbini kırdıysam, kendisinin kalbini kırdıysam ben de kendisinden özür diliyorum.
Ne kadar güzel bir davranış diyor ki yani hani o gün karşılıklı hatalıydık diyor. Ve ben onu unutamadım. Ondan hani bir özür dilemek istiyorum değil mi? Aynı derecede bence sen de hatalıydın. Ve belki de biraz kabaydın.
Tabii ki yani. Evet, biraz olmuş. Ben de şimdi fark ettim. Şimdi kalbini kırdıysam tekrardan özür dilerim.
Esra Hanım.
O günden sonra hiç Koray'la bir sohbetiniz oldu mu?
Efendim?
O günden sonra Koray'la sohbetiniz oldu mu?
Yok, çok olmadı.
Ha?
Çok olmadı çünkü kendisi kırgın olduğu için biraz da o günden dolayı çok konuşamadık. Yani konuşmadık.
Esra Hanım.
Efendim, buyurun.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben hiç sevilmedim. Hep karşılıksız sevdim. Eğer bana bir bayan çiçek hediye etse ben onu sırtımda Kabe'ye taşırım.
Esra abla. Esra abla.
Buyurun.
Biz villada sürekli Tuğçe ile yan yanayız. Tuğçe sabah akşam Koray ağzından hiç eksik, artık bıktık. <laughs> Hani aslında gitsin diyoruz biz. <laughs>
Ceren?
İnanmıyorum.
Bence hani bu hareketin üzerine Koray da boş kalmamalı. Hakan'la Seba gibi.
Hakan'la Seba gibi. Yeni, bu arada yeni trend o. Hakan'la Seba gibi bir aşk mı? Allah nasip etsin.
Evet, aynen öyle. Hatta daha fazla Tuğçe. Yani çok farklı seviyor Koray'ı.
Esra Hanım, şeyi bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi hatırladım, geçen hafta anne de katılmıştı sanırım programa. Ben buradan evlenmek niyetinde olan ve programa katılan sizin gibi pırıl pırıl gençlerin ailelerine seslenmek istiyorum. Yapılan araştırmalar evliliklerin uzunluğunda, devamlılığında ailelerin desteğinin çok önemli olduğunu kılıyor. Ama şu da bir gerçek ki evlilik uzun soluklu bir yolculuk. O yolculukta her şey var, inişli çıkışlı birçok yol var. Dediğim gibi bu destek ailelerin önderliğinde ancak olabilir. Kınama ya da eleştirme değil de düşenin elinden tutma, benim oğlum böyle, eğer seviyorsan bu şekilde davranırsan daha iyi olabilir şeklinde yardımcı olmaları gerektiğini düşünüyorum. O yüzden Koray Bey'in ailesine de buradan seslenmek istiyorum. Tuğçe'nin yaptığı çok büyük bir erdem. Sevgisini bu şekilde, hatasını bu şekilde size karşı telafi etmeye çalıştı.
Aynen.
Ortada da hukuki, ahlaki bir engel olmadığı müddetçe evlenecek çiftlerin iradeleri hep ön planda olması gerektiğini düşünüyorum.
Koray.
Benim sadece tek soru soracağım Tuğçe'ye. Tuğçe niçin özür dilediğini biliyor musun?
Niçin?
Özür dilediğini.
Evet. Yani benim de böyle hem Esra Hanım size o gün bunu ben
Ben ha, tamam dinliyorum. Tamam.
Ne tamam?
Hayır, bir şey konuşuyor da bölmek istemedim sonradan.
Niçin özür dilediğini biliyor musun dedi.
evet, çünkü biraz ona hani cevap verdim konuştuğumuzda ilk buradayken.
Sence niçin özür dilemesi gerekiyor?
Yani ben bilmiyorum, kendisine sordum. Niçin özür dilediğini merak ettim. Bu ekrana gelen görüntülerden dolayı mı? Yoksa diğer başka olaylardan dolayı mı?
Hayır.
Belki de özür mü gerekmiyordur? Seni seviyorum demesi yeterli mi?
Yok.
Tuğçe annesini ve Koray'ı kırdığı için özür diliyor.
Bunun için.
Evet.
Gerçi hiç biz öyle kırılmadık ama.
Koray ne diyorsun ya?
Hayır Esra Hanım, ben onun için özür dilediğini düşünmüyorum.
Ne için özür diliyor?
Yani kendisinin yaptığı bir terbiyesizlikten dolayı.
Nasıl bir terbiyesizlik?
Hayır yani ben kendisine de bir söylemiştim. Bilmiyorum ne kadar doğru, bir başkasına da yapılsa ne kadar şey olur. Biz cuma günü müydü? Cuma günü konuşmuştuk herhalde.
Hı hı.
Yani cuma günü konuştuğumuzda ben cumartesi pazar geçmesine rağmen bilmiyorum ne kadar affedilir bu olay, tartışılır. Ama kendisinin benim sesimi kaydedip tekrar bana gönderdi. Ben bundan dolayı kendisinden özür dilemesini istiyorum.
Esra Hanım <laughs> açıklayayım ben bunu.
Ama Koray Bey az önce siz de affettiğini söylediniz.
Ben affettim.
Hayır bir dakika, ben bunu açıklayabilir miyim?
Hayır affettim.
Ama tekrar şimdi tekrar sarmaya yani affettiğini söylüyorsa
Hayır affettim. Hayır ne için özür dilediğini bileceğini düşünüyorum en azından.
bence bilerek geldiğini düşünüyorum ben.
Açıklayabilir miyim ben bunu?
Bunu irdelemenin çok doğru olmadığını düşünüyorum.
Tabii tabii.
Ama tabii.
Biz telefonda olumsuz bir şey konuşmadık zaten. Hani olumsuz olsa ben Koray'a yollamam ses kaydını. Sadece onu öylesine yolladım yani. Ben onun için de özür diliyorum ama ben burada ilk geldim, biraz yanlış anlaşıldım. Ben onun için de özür diliyorum.
Esra abla, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Bence şimdi sen özür dile Koray.
Esra abla, şimdi hanımefendi Koray abiye talip geldi.
Evet buyurun.
Daha sonrasında burada kendi adaylarını aramak için devam etme kararı aldı sanırım. Yani o şekilde davrandı.
Açık.
Sonrasında hani Koray abi bundan dolayı kırgın olabilir. Onun haricinde başka şeyler de var muhtemelen. Ondan dolayı kendisi affetti. Yani o sebepten dolayı. Ama başka şeyler var bence. Yani ondan dolayı belki kırgınlığı var.
Peki olay buraya kadar geldikten sonra,
Hayır, ben açıklayabilir miyim
Yani
yani
Esra Hanım?
kendisi
elinde çiçekle özür diledikten sonra.
Esra Hanım.
ailesiyle konuşmasından dolayı da kırgınlığı olabilir.
Esra bir şey söyleyebilir miyim?
Hanımefendinin.
Bu iş özürün dışında biraz sanki Koray Bey'in intikamına mı döndü?
Esra Hanım, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Yani
Hayır hayır, ben bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika.
keşke ifşa etmeseydi diye, değil mi?
Söyle.
İfşa etti şimdi. Orada bence Koray da senden özür dilemeli.
Bir dakika, ben ilk geldiğimde yanlış anlaşıldım. Ben o gün gitseydim zaten hani hiçbir şekilde ben geri tekrardan konuşamazdım Koray Bey'le. O yüzden ben locada kalma kararı aldım. Zaten hiçbir talibime de odaklanamadığım için geldim burada özür diliyorum yani.
Ama Koray'ın yaptığı çok şık.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Koray'ın yaptığı çok şık bir şey değil yani. Koray sanki sen şimdi alttan alta intikam almış oldun değil mi?
Yok yok, hayır hayır, öyle bir şey
Şimdi
Hayır, hayatım ben
yok.
hayır Işın Hanım şimdi biz ne kadar
Koray'a söyle. Evet. Öyle hissetmiyor musun?
Bir şey söyleyebilir miyim?
bilmiyorum şimdi ne kadar
İçin rahatladı mı?
Bir bayanın Koray Bey,
hangisinin yanlış
Bir tek tek konuşursak, evet.
Koray Bey, olayın ne şekilde ne olduğu çok önemli değil. Şu anda sonuç var ve sonuçta Tuğçe Hanım bir bayan olarak elinde çiçekle gelmiş, sizden özür diliyor. Bu çok özveri... Bir saniye lütfen, özür diliyorum.
Tamam Arzu Hanım.
Bu çok özverili bir davranıştır. Bunun kritiğini yapmak yerine lütfen, hiç yakıştıramadım size. Bence hiç olmaması gereken bir davranış içerisindesiniz.
Esra Hanım. Koray Bey'e sorabilir miyim?
Buyurun.
Nedeni neden?
Ne?
Koray Bey. Ben buradayım oğlum, buradayım.
Göremiyorum sizi. Buyurun. Buyurun.
Bak, güzel bir bayan karşında oturuyor. Çiçekleriyle gelmiş. Gülerek kabul ettin. Şimdi neden?
Hayır, sadece sordum, merak ettim. Özrün nedir diye.
Tamam, ben de yanlış anlamıyorum zaten şu an. Yanlış bir şey yok yani şu an dediğinde.
Tuğçe o kadar çok seviyor ki ödü kopuyor kaybedeceğim diye.
Bir şey söyleyebilir miyim? İki çift zaten anlaşmış.
Bence yani.
Biz daha niye karışıyoruz ki? Koray sen affetti mi kardeşim?
Ben affettim.
Affettin. Tuğçe Hanım siz de özür dilediniz. Bitmiştir yani, daha uzatmaya gerek yok.